Açılım istenip duruyordu. Benden değerli bir takipçim sürekli bir kısmet açılımı istiyordu. Kolektife yönelik ilk açılımı onun isteği şekliyle yerine getireceğim. Deste seçmeli bir talebi var. Kaderimdeki kişi kim diye. İki deste yapacağım. Çok fazla deste olunca seçim yapmakta zorlanıyorum. Tamamen odaklanarak iki deste. Birinci destem Sihirbaz Tarot ve ikinci destem Cadı Tarotu şeklinde. Bu iki desteğiyle sizlerle olacağım. Lenormand'ı alacağım ve olayın ruhsal boyutunu görmek için de Osho'yu kullanacağım. Evet. Şöyle şimdi açıyı tam ayarlamadığım için desteleri elimle göstereyim. Cadı Tarotum ve Sihirbaz Tarotum. Birinci deste Sihirbaz Tarotum, ikinci deste Cadı Tarotum. Siz odaklanırken bunu ne zaman izliyorsanız izlediğiniz anda sizin hayatınız için enerji aktif olsun ve kolektif enerji için en yüksek plandan ve ilahi sistemden en doğru bilgileri alıp aktarmaya, bunun için kanallıkların aktif edilmesine niyet ediyorum. Önce kendi yüksek benliğimden, Yaradanımdan ve kolektif enerjiden de bu izin ve onayı talep ediyorum. Birinci deste Sihirbaz Tarot, ikinci deste Cadı Tarotu, Lenormand ve Osho da bana eşlik edecek. Evet, burada durdurup dinleyebilirsiniz. Nasıl olsa kaydedilecek. Ve birinci deste Sihirbaz Tarot'la başlıyorum. Kısmet açılımı, kaderimde kim var, evleneceğim kişi kim ve mümkünse de zaman talep edeceğimiz bir açılım olacak. İlk sorumuz, kaderimde kim var? Evleneceğim kişi kim? Ve ne zaman gibi 3 ana dalda soruları yönelteceğim. Bakalım Sihirbaz Tarot birinci desteği seçenler için kısmet açılımı bize neler söyleyecek? Evet. Kaderinde kim var? Kolektif enerji. Kısmetini merak edenlere gelsin. Evet.
Evleneceğim kişi kim? Yani isim değildir tabii ki buradaki olay ama belirgin özellikler almaya niyet edelim. Siz de dinlerken içinizden bu niyete girin. Ve nasıl ve ne zaman gibi buraya iki kart geldi. Nasıl ve ne zaman gibi de bir sorumuzu da soralım. <coughs> Evet. Evet, sihirbaz tarotunu seçenler hazırsanız dinlediğiniz anda ben de açıklamaya hazırım. Kartları çektim. Evleneceğim kişi kim? Kaderimde kim var? Ve mümkünse nasıl bir süreç? Bakalım neler diyor. Kılıç üçlüsü ve bütünlük. Şimdi ilginç. Kaderimdeki kim? Evleneceğim kişi kim? Kılıç üçlüsü, şimdi burada bakın şöyle izah edeyim. Kılıç üçlüsünde bir hüzün vardır, bir kalp kırıklığı vardır. Bu daha öncesinde yaşadığınız bir şey olabilir ya da kaderinizdeki kişi böyle bir üzüntü atlatmış olabilir ya da kaderinizdeki kişinin hayatında bir üçüncü enerji olabilir. Olabilir ve belki de böyle bir insan hayatınızda var ama bu insanın kaderinizde olup olmadığını merak ederek bu videoyu izliyorsunuz. Çünkü burada bir bütünleşme isteği, bir bütünlük sağlanması talebi var. Devam edelim bakalım. Şimdi burada geçmişi bırakmak ve Tılsım Prensi birlikte geldi.
Geçmişi bırakmak adı üzerinde geçmişte yaşanan her şeyi geride bırakmak isteği ve Tılsım Prensi güvenli bir adım, olumlu bir gelişme talebini veriyor. Burada sanki Sihirbaz Tarotu'nu seçenler yeni bir ilişkiden ziyade geçmişte bıraktıkları bir ilişkiden bir adım bekliyorlar. Yani çok ilginç bir şekilde bu insanı sanki daha önceden tanıyorsunuz ve aranızda üçüncü kişiler varmış ve bir adım atmamış görünüyor. Bu insanla bir gelişme yaşayacağınız görünüyor. Sihirbaz tarotu seçenler. Öyle ki duygularınızın minnettarlıkla dolup taşacağını söylüyor. Ya da geçmişteki bir üzüntüyü size unutturacak kadar güzel ve romantik bir ilişki ama aldığım bütün enerji ve hisler sanki adım beklediğiniz, teklif beklediğiniz kişiden size bir geri dönüş olmasını istiyorsunuz ve bunun olup büyük bir minnettarlık hissine doğru kapılacağınızı söylüyor kartlar. Hadi bakalım, kupa onlusu ve tövbe. Yani bu ilişki evliliğe gider mi şeklinde soruyorsunuz ya, olma olasılığı da kuvvetli diyor, çok kuvvetli diyor. Yani kupa onlusu, geçmişi geçmişte yaşanan belki de kötü bir ayrılık yaşadınız ve bu yaşanan ayrılıkların geride bırakılıp tüm geçmişe bir sünger çekilerek evlilik yoluna gidebileceğinizi, yani zaten kısmet açılımı ve kupa onlusunun gelmesi şaşırtıcı mı? Değil. Burada sihirbaz tarotunu seçenlerde sanki bildikleri mevcut bir enerjiden bahsediyoruz ve ilahi adalet, buraya Osho iki tane geldi, tanınma ve açgözlülükten de öte. Belki de bir ilişkiniz vardı ve bunun artık tanınmasını istiyorsunuz. Yani bir başkası araya girdi, bu ilişkiyi bitirdi. Kaderinizdeki kişi belki de bir süreliğine başka bir limana gitti, başka gemilere bindi ama ilahi adaletin tecelli edeceğini ve bu ilişkinin tanınmayla sonuçlanacağını, çünkü sizin bu durumun arkasını aslında enerji olarak da bırakmadığınızı söylüyor burada kartlar. Çünkü açgözlülükten de öte, yani benim olanı kimse benden alamamalı gibi bir psikoloji var. Biraz burçlar, yani kişilik özelliklerini tanımaya çalışacağız şimdi. Ve bu insanla da ciddi ciddi bir kademe ileriye gideceğinizi, küsseniz barışacağınızı, sizden gidenin size geri döneceğini çok kuvvetli ihtimalle burada söylüyor.
Ve Aziz kartı, yani kupa onluları, değnek dörtlüsü ve Aziz kartı ciddi bir şekilde de kısmetinizdeki insanla evlilik yoluna gireceğinizi söylüyor yani bütün kartlar. Bakış açılarının değiştirileceğini veya değiştirilmesi gerektiğini, o verilemeyen kararın artık verilmesi sürecini, bunun için egolardan kaynaklı hasret ve özlemin çekildiğini de söylüyor kartlar. Yani kişiyi biraz tanımlamanız açısından bu özellikleri verdi bana kartlar. Bu tanıdığınız bir kişi. Sihirbaz tarotunu seçenler, yani belki ayrısınız, belki araya birileri girdi, onu sizden aldı ya da işte aranıza soğukluk girdi, egolar çatıştı vesaire, ama bu bir özlem, yani ilişkiyi bitirememiş, duyguyu bitirememiş olarak geliyor. Bakalım bu kişiyle gelişmeler ne yönde ve ne şekilde seyredecek diye bakıyoruz. Şu anda giden, <laughs> bakın yani evet, burada sihirbaz tarotunu seçenler de kesinlikle mevcut bir insandan bahsediyor. Kaderindeki kişi, giden sevgili kupa sekizlisiyle severek bir ayrılma ve o insandan gelecek bir mektup, bir haber, bir mesaj, bir iletişim diyor. İlginç, çok ilginç. Böyle bir şey beklemiyordum yani. Şimdi bilgi kartı ve derin acı, üzüntüdür haç kartı. Belki de haber alamamanın acısını yaşadığınız bir insan ya da ondan aldığınız haberlerle biraz yani üzüleceksiniz. Belki nasıl diyeyim, hani başka biriyle böyle daha ciddi bir yola girdi belki sizden ayrı olduğu süreçte. Yani burada bir ilişkiden bahsediyor ve ondan duyduğunuz her türlü haberle acı çektiğinizi söylüyor. Kartlar. Yoksunsunuz, iletişimsizsiniz, böyle soğukta kaldınız, yalnız bırakıldınız, ayazda kaldınız ve bu durumdaki kara bulutların dağılıp kuşların güneşin açacağını müjdelemesi durumu söz konusu. Zafer, evet, zaferle bu süreci sonuçlandıracaksınız. Yani sorunları, pürüzleri süpüreceğiniz ve olayın sizin zaferinizle sonuçlanacağı bir süreç olacak. Evet, Kılıç Kralı ve Düşünen Kadın. Şimdi siz Düşün, aklınızdaki kişi veya işte bu kısmetim kim diye merak ettiğiniz insan bir kılıç kralı olabilir. İkizler, kova, terazi veya güneş, ay, yükselen veya karakter yapısı böyle olabilir. Duygusaldan ziyade daha çok mantıkla bu olaya bakıyor olabilirsiniz. Çünkü burada aynı zamanda düşünen bir kadını da veriyor. Yani mantık çerçevesinde olaylara belki daha önce böyle bakamıyordunuz ama artık böyle bakabileceğinizi ya da bu kişiyle uzlaşmanın yolunun açılacağını söylüyor. Evet, Sihirbaz destesinin kaderindeki kişi önceden tanıştığı, şu anda ayrı olduğu, hala ondan böyle bir haber duyup acı çekmekten, hani beni unuttu, başkasıyla evlendi, birlikte oldu gibi acı çekmekten korktuğunuz, böyle bir haber alıp acı çekmekten korkma ihtimalinizin çok kuvvetli olduğunu söyledi Sihirbaz Tarotu'nda. Kısmetinizdeki kişi efendim böyle biri olarak arzı endam eyledi. Gelelim Cadı Tarotu'na. Bakalım o bize neler söyleyecek. Cadı Tarotu'nun kısmetindeki kişi kim? Cadı Tarotu'nun evleneceği kişi kim? Evet, kaderimde kim var? Evleneceğim kişi kim? Bakalım. Şimdi Cadı Tarotu'nu seçenlerin kaderinde kim var? Evleneceği kişi kim? Ve olaylar nasıl ilerleyecek? Evet. Bakalım. Kaderimdeki kişi kim diyen Cadı Tarotu'nu seçenler için bilgi Allah'tan diyerek en yüksek plandan, ilahi kaynaktan en doğru cevapları almaya niyet ediyorum. Doğru anlayıp aktarmaya da tabii ki. Kaderimdeki kişiyle tüm engeller kalksın ve kavuşamayan bir durum varsa da kavuşulsun diyoruz. Bakalım olaylar nasıl gelişecekmiş. Yoğunlaşın, duymak istediğiniz bilgileri almak adına yoğunlaşın derim. Evet.
Sizin için de ruhsal alanlara Osho'yu istiyorum. Yine Lenormand'da da gelişim kehanetlerine destek isteyeceğim. Kaderimde kim var? Evleneceğim kişi kim? Ve bu gelişmeler nasıl olacak? Olaylar nasıl ilerleyecek? Cadı tarotunu seçenler. Evet, kolektif enerjinin akışını almaya niyet ediyorum. Bakalım kimmiş sizin kaderinizdeki kişi? Değnek kraliçesi ve yapmak. Değnek kraliçesi ve yapmak. Sihirbaz tarotunu, cadı tarotunu seçenler son derece kararlı kişiler olarak geldi. Eylem odaklı insanlar olarak geldi. Yani kaderinizdeki insanı aslında kendiniz seçecek bir yapıdasınız. Yani kartları biraz daha okumaya devam edelim. Değnek kraliçesi çünkü tuttuğunu koparan bir yapıdadır. Samimiyet ve kılıç ikilisi. Burada da yine bir yeni tanıştığınız bir insan olabilir veya yeni tanışacağınız bir insan olabilir. Bu insanın samimiyetinden biraz şüphe edebilirsiniz. Şimdi bu insanla tanışacağınız zaman onu enerjinizle ve kararlılığınızla büyüleyeceksiniz. Yani siz bir ateş olabilirsiniz. Değnek kraliçesi, koç, aslan, yay. Güneş veya yükseleninizde bu olabilir. Şimdi samimiyetinden niçin şüpheleneceksiniz? Onu şundan dolayı söyleyeyim. İlişkinizde çok fazla bir çekim var. Yani bu mevcut bir insan da olabilir. Yeni tanıştığınız biri de olabilir veya yeni tanışacağınız biri de olabilir. İlişkinizde çekim çok kuvvetli olacak. Zaten siz bir <coughs> ateş kraliçesiyseniz de oldukça yüksek bir cinsel cazibeniz vardır.
Samimiyetinden şöyle şüphelenebilirsiniz. Hani benimle cinsel anlamda mı ilgileniyor yoksa evlilik düşünüyor mu gerçekten? Burada bir ikilemde kalabilirsiniz. Belki de şu anda böyle bir ilişkinin içindesiniz ve bu ilişkide bir ikilem var kafanızda. Bizim ilişkimiz samimi mi diye. Evet, kartlar diyor ki böyle bir ilişkinin içinde özellikle bir ateş varsa astrolojik haritanızda Koç, Aslan, Yay gibi, yani ille güneşiniz olmak zorunda değil, yükselen veya ay burcunuzda olabilir. Ya da siz kişilik olarak öylesinizdir. Hırslı, tutkulu. Şimdi samimi mi dediğiniz bu kişi diyor ki yani evet tılsım kralı, ben seninle gayet samimiyim. Aziz kartıyla da belirtildiği gibi ben senin kaderindeki kişiyim. Yani şu anda böyle bir ilişkideyseniz ve benimle ciddi mi diye bakıyorsanız evet ciddi diyor. Veya yeni tanışacağınız kişi benimle ciddi mi yoksa bir oyun mu oynuyor diyor diye düşünüyorsanız ben diyor tılsım kralıyım. Yani güvenilir, sağlam. Şimdi tılsım kralının bir diğer özelliği de boğa, başak, oğlak gibi toprak elementini gösterir. Yani burada tanışacağı bu kişinin boğa, başak, oğlak olma olasılığı da kuvvetli ve yükselen veya ay burcunda da bu olabilir, öz burcunda olmasa da. Bu aynı zamanda ticaretten iyi anlayan, iş bitirici, maddi durumu da iyi bir insan, belki bir işveren, belki bir patron veya üst düzey bir yönetici de olabilir. Tılsım kralının böyle bir enerjisi vardır. Parayı çok iyi idare eder. Aynı zamanda da güvenilir, emin, ayakları yere sağlam basan bir insanı verir. Burada şimdi bu da ne diyor? Sahicilik. Evet, bakın ısrarla sizin şüpheniz varsa veya olacaksa tanıştığınızda burada ısrarla diyor ki hayır. Yani buradaki olay gerçek. Buradaki olay gerçek ve sen onun için bir tılsım prensesi, yani yaş olarak 30 yaşa kadar olan bir yaş dilimindeyseniz 30-35, onun işte gelecekteki prensesi, daha yüksek bir yaştaysanız da onun tılsım kraliçesi olacaksınız ve bu durum sahici diyor. Evet, bakalım değnek dokuzlusu. Yani bu kişinin biraz tanımak istiyoruz. Tılsım, imparatoriçe, tılsım onlusu, güneş kartı ve tılsım şövalyesi. Bu insanla Tanışmış olduğunuz bir insansa bu, biraz olaylar yaşamış olabilirsiniz öncesinde. Veya işte yeni tanışacağınız bir insansa öncesinde biraz böyle badireler yaşanabilir. Bir takım işte cesaretsizlikler gösterilmiş olabilir. Ya da ailesel sebeplerden dolayı belki işte mesela mezhep farkı gibi aileler araya girmiş olabilir ya da girecek olabilir. Yani biraz böyle başlangıç sürecinde sorunlar olabilir ama güneş kartı diyor ki her türlü sorun aşılacak. Yani biraz böyle hani siz onu tanıdınız, o sizi tanıdı, hadi gel evlenelimden aileler aşamasında biraz sorun çıkabilir. Fakat güneş kartı bu hareketsiz duran tılsım şövalyesini harekete geçirecek. Şimdi burada Cadı Tarotu'nda daha ziyade toprak elementi ön plana çıkıyor. Kısmet açılımı olarak da bakıyoruz ya. Tılsım kralı, tılsım şövalyesi, karşınızdaki kişi işte yaşı 40'ın üzerindeyse işveren gibi olabilir. Daha işte şövalye yaşlarındaysa 30'lu 40'lı yaş aralığındaysa üst düzey yönetici olabilir. Güvenilir ve sağlam bir kişilik olduğunu söylüyor. Sizin ısrarla bu sahicilik arayışınız samimi mi? Böyle bir insanla tanışıksanız evet, tanışmadıysanız da böyle bir insanla tanıştığınızda sahici olacak. Sizi ne kadar cinsel anlamda çekici buluyorsa bu size gönül eğlendirmek için yaklaştığını göstermeyecek. Tam tersine aranızda çok tutkulu bir aşkın olacağını söylüyor ve bakın nasıl ilerleyecek süreçler. Çok hızlı ilerleyecek. Değnek sekizlisi ve zaten bu da evlilik teklifi olarak görünüyor. Çok hızlı ilerleyecek. Şimdi bir şekilde 9 sayısı ön planda. Yani nasıl diyelim, 9 gün, 9 ayın 9'u. Hani sanki en fazla 9 hafta gibi bir süreci olduğunu. Çünkü değnek sekizlisi yani 9 haftayı bulmaz bile. Çünkü değnek sekizlisi böyle bir tez iletişim demektir. Çok hızlı gelişecek. Ve yani depresyondaki bir durumu bile, nasıl diyeyim, bu depresif ruh halinden çıkıp yuvanızın kurulma aşamasına çok hızlı geçiş yapacaksınız. Leylekler biliyorsunuz yuvayı kurar. Bu konuda çok umudunuz yoktur belki. O yüzden böyle bir depresyon kartıyla geliyorsunuz ama umutsuzluğa kesinlikle kapılmayın.
Bugüne kadar belki çok zorladı sizi böyle bir ilişki varsa veya bugüne kadar ilişkilerinizde belki hiçbir zaman hak ettiğinizi bulamadınız, alma verme dengesi eşitlenmedi ya da bu insan başta biraz sizi zorlamış olabilir, zorlayacak olabilir. Bu ayı kartı biraz güçlü bir kişiliği, zorlayıcı bir kişiliği verir. Ama adaletli ve adil olacak diyor. Ve evet, yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bakın bu düşünen kadın deminki destede de gelmişti. Yeni bir sayfa açılacak. Yani yürüyen bir ilişki ise de yine burada yepyeni bir sayfa açılıp boyutun çok hızlı değişip ilerleyeceğini ve gelişeceğini söylüyor. Joker kartı biliyorsunuz deliliktir. Yeni bir sayfanın açılmasıdır. Olur mu olmaz mı diye düşündüğünüz ve bakın çok ilginç, gene bir kral olarak geldi. Ve bu kralla yolculuğa çıkıyorsunuz, hayat yolculuğuna. Biraz duygudan ziyade zaten toprak elementlerinde duygu daha geride, akıl daha ön plandadır ve bu kral biraz öyle bir kral. Ayakları yere sağlam basan, mantıkla hareket eden, kendi mantığına yattığı zaman harekete geçen bir kral olarak geliyor. Evet, kaderimdeki kişi kim açılımı bugünün enerjileriyle bu şekilde. Yarın ne olur? Allah bilir. Enerjiler 8 saniyede bir değişir. Hafta hafta yapalım. Haftalık kısmet açılımı yapalım. Bakalım böyle herkesin enerjisi değişik zamanda devreye girebilir. Güzel mi? Evet, güzel. Özellikle ilki ille de o olsun diyenlere geldi sanki. Yani ben farklı bir kısmet istemiyorum. Olacaksa o olsun diyenlere geldi. Hadi bakalım gelsin. Evet, bugüne bir meditasyon çalışması koyacaktım. Ama ben yoruldum. Yarın güzel bir meditasyon çalışması yükleyeceğim. Uygulayan herkesin hayatlarında çok ciddi değişimler olacak. Çok ciddi şifalanmalar olacak. Şüphe duymayana bu da mutlaka olacak diyeyim. Çünkü şifa Allah'tandır ve talep edilen şifayı hiçbir zaman Rabbim geri çevirmez. İş, aşk, para, siz niyetlerinizi düşünün, dileklerinizi düşünün. Meditasyonda buluşalım. Bir de böyle bir kırmızı tea light mum ayarlarsanız, kırmızı olmasa da Kırmızı çabuklaştırır, tezleştirir ama önemli olan ateş elementini bu şifaya, bu talebe sokmaktır. Bizim için önemli olan ateş elementi evrene bak ben burada bir enerji yolluyorum sana, bir talebim varın daha da böyle şey halidir yani iletişimsel halidir. Görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.